Sen hazır mısın?
Ben hazırım.
Erva ne zaman gelecek?
Birazdan gelmesi lazım. Erva yok. Hazır, seni bekliyoruz, hadi gel. Sen hazır mısın?
Hazırım.
Geliyorum, bekle. Hoş geldin Erva.
Hoş bulduk. Hazır mısınız? Bugün çekim yapabilecek miyiz?
Evet, seni bekliyorum.
Prova yapalım mı?
Evet, çalıştık, yapalım.
O zaman başlayalım.
Hadi başlayalım, çok da zamanımız yok.
Sen nereye anlatacaktın?
Uluğ Bey'in kim olduğunu anlatacaktım.
Eylül, sen nereye anlatacaktın?
Uluğ Bey'in geometri alanındaki çalışmalarını anlatacağım.
Hadi başlayalım.
Uluğ Bey matematik ve astronomi alanında meşhur bir İslam alimidir. Uluğ Bey 22 Mart 1394'te Azerbaycan'ın Sultaniye şehrinde doğdu. 1394-1405 yılları arasından geleneksel dini ilimler ardından matematik, mantık ve astronomi tahsili görüldü. Babası Uluğ Bey 1409 yılında Semerkant merkezli Maveraünnehir bölgesinin yönetimini verdi.
Uluğ Bey'in matematik alanındaki çalışmaları. Uluğ Bey astronomi bilimini zirveye çıkarmıştır ve dünya bilim tarihinin en büyük astronomlarından olmuştur. Özellikle geometrideki üçgen konusunda çeşitli araştırmalar yapmış. Tanjant ve sinüs cetvellerini Uluğ Bey'in oluşturduğu yönünde bilgiler vardır. Trigonometri ilmi üzerinde de çeşitli çalışmalar yaparak matematik biliminin öncüsü haline gelmiştir.
Uluğ Bey gibi İslam alimleri Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler ışığında çalışmalar yapmışlardır. Örneğin En'am suresi 96. ayette şöyle buyrulur. Sabahı aydınlatan O'dur. Güneşi ve ayı birer hesap ölçüsü kılan, geceyi dinlenme zamanı kılan O'dur. İşte bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. Başka bir ayette, görmüyor musunuz Allah yedi göğü birbiriyle nasıl uyumlu yaratmıştır. Yasin suresi 38'de ise güneş kendisine ait bir düzene göre akıp gider. Bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. Üstün bir zekaya sahip olan Uluğ Bey de daha küçük bir yaştayken Merage Rasathanesi'ni görmüş. Bu sebeple ondan sonraki en büyük rasathane olan Semerkant Rasathanesi'ni kurmuştur. Uluğ Bey'in ölümüne kadar 30 yıl faaliyet gösteren rasathanede oluşturulan astronomi tabloları teleskobun icadına kadar etkili olmuştur.
Rasathanenin başına meşhur astronom Ali Kuşçu getirildi.
Programımız hazır bence. Çekime başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Görevimizle ilgili
Meteoroloji Müdürlüğü'nü ziyaret ettik.
bu aletin adı nedir?
Bu aletin adı heliograf. Bu güneşlenme süresini ölçen bir alet.
Buradan güneş ışığı geldiği zaman bu büyüteç görevi görüyor bu küre. Buradaki kağıdı yakıyor. Biz bunu her gün değiştiriyorduk normalde, şu an artık yapmıyoruz ama sürekli değiştiriyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Ve buradan bir çizgi halinde güneş doğup batasıya kadar çizgi halinde buradaki kağıdı yakar. Biz buradan ne kadar kağıdın yandığına bakarak günlük kaç saat güneşlenme var ya da bir bulut güneşin üstünü örtmüş mü ya da bir bina, bir ağaç güneşin üstünü örtmüş mü, örtmemiş mi? Toplamda ne kadar güneş yeryüzüne vurmuş, bunu ölçtüğümüz bir aletti bu.
Burada ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Biz burada anlık meteorolojik gözlemleri çeşitli parametreler, mesela basınç, sıcaklık, rüzgar, nem gibi belirli parametreleri hem uçuş güvenliği için kuleye gönderiyoruz. Onlar uçaklarla iletişime gelip buranın hava durumunu öğreniyorlar uçaklar. Hem de hava tahminleri için Ankara'ya gönderiyoruz. Onlar da hava tahmini yapıyorlar.
Teşekkür ediyoruz.